İnsanların içerisinde bazıları var ki bunlar irade sahibi olmalarına rağmen GECELEYİN de ibadete kalktılar, gündüz de Rableri kendilerini çağırdıkça ibadete koştular, bu kez melekleri utandırdılar. Allah Azze ve Celle bir kutsi hadiste Cenab-ı Hak meleklerine dedi ki: "Unzuru ila ibadi", bakın benim kullarıma, saç baş dağınık halde, toz toprak içerisinde, uzak muhitlerden, coğrafyalardan yavrularını, sevdiklerini geride bırakıp yola çıkıp gelmişler. Bana kulluk ediyor, beni hamd ile tesbih ediyor, toprağa yüzlerini seriyor, yerle hemzemin olup bana yalvarıyor, bana yakarıyor, bana kulluk ediyorlar. O zaman da durum tersine döndü. Bu kez melekler dediler ki, bunların iradeleri var, bunların Allah'a kulluk etmekten onları çeldiren kimi parazit duyguları var, arızi duyguları var, yorgunluk gibi, bıkkınlık gibi, şehvet gibi, öfke gibi, gazap gibi, yüksünme gibi, diklenme gibi, büyüklenme gibi, kendi başına mustakil olma yatkınlığı gibi vesaire vesaire. Bunların hepsini zapt ettiler, akledip kontrol ettiler. Bunların hepsini tek tek yenip GECELEYİN yataklarından ayrıldılar. Bir insanın yatağından ayrılması, o gördüğünüz nebulaların, koca koca galaksilerin çekim alanları ve o çekim alanlarında yürümesi bunun yanında basit kalır. Onlar hüküm altında, o mecburi çekim altında konumlandırılmış.